Evet, merhaba.
Merhaba, adım İyiyim siz?
Nasılsın? Sağ ol.
Adım Derin, 80. yılda okuyorum, 7. sınıfım. Ne?
Dersler nasıl gidiyor?
Dersler iyi gidiyor.
En çok sevdiğin ders?
Matematik.
En çok okumayı sevdiğin kitap?
Yani manga tarzı daha çok.
Tür olarak.
Aynen.
Valla.
Evet.
Senden en iyi ne olur?
Avukat ya.
Ay, haksızlığa tahammül edemeyen birini görüyorum karşımda.
Öyle.
Haksızlıklarla mücadele eden. Senden siyasetçi de olur mu?
Evet. Olur.
İşte bu. Bir alkış alıyoruz kızımıza. Eyvallah. Başarılar diliyorum. Merhaba, sendeyim.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim siz?
Tanıyalım seni.
Adım Melis Fade. En sevdiğim ders matematik. Büyüyünce avukat olmak istiyorum ya da savcı olmak istiyorum.
Vay, işte devlet insanı değil mi?
Evet hocam.
Harikasın, yakışır sana.
Teşekkür ederim.
Gelecek, Türkiye'nin geleceği sizlersiniz zaten çocuklar.
Evet.
Nasıl derslerle aran?
Çok güzel.
Ne tür kitaplar okumayı seviyorsun?
Korku, yani fantezi falan.
Eyvallah.
Ya da mesela cinayet falan.
Hadi ya. Sen bir yazar olsaydın nasıl bir kitap yazardın?
Evet. Korku kitabı yazardım.
Vallahi.
Evet.
Ay, kıyamazlar sana, süpersin. Başarılar diliyorum. Evet.
Teşekkür ederim.
Ne haber?
Merhaba.
Merhaba birader. <laughs> Evet, tanıyalım seni.
Ben Naz.
Ben Ela.
Evet, önce Naz'dan başlıyoruz.
Tamam.
Okul nasıl gidiyor?
Okul çok iyi gidiyor.
Bölüm ne okuyorsun?
Ben daha 8. sınıfım. Sınava gireceğim. LGS'ye gireceğim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Çok büyük gösteriyorsun.
İzmir'in en iyi 5'ini şey yapıyorum, hedefliyorum.
Tabii.
Vallahi.
Evet.
Sana başarılar diliyorum.
Hı hı.
En çok okumayı sevdiğin tarz kitap.
Yaoi.
Manga. <laughs> Yo, iyi demeyeyim. Manga.
Eyvallah. Sen?
Ben ne? Kitap mı?
Ne tür kitaplar okumayı seviyorsun?
Manga. Normal düz. Ne?
Eyvallah. Okullar aran nasıl? Derslerle aran?
Kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Niye kötü?
Kötü. Anlamıyorum.
Sevmiyor musun okulu?
Hayır.
Vallahi mı? Ne yapacaksın? Çaren var mı okumaktan başka?
Yok.
Yok, mecburen okuyacağız yani, değil mi?
Sanayide çalışırım en kötü.
<laughs> Sanayide tamirci olursun.
Arabaları da seviyorum. Hala olabilir bilmiyorum.
Vallahi olabilir. Var çünkü. Evet çocuklar, hedefin ne?
Rota. Lise olarak.
Ne olmak istiyorsun?
Polis.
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 Senden iyi polis olur mu?
Bilmiyorum. Olur.
Sanki olur gibi ya.
Olur gibi. Babam da polis.
Ajan gibi duruyorsun vallahi. Ajan ajan.
Evet, baba mesleğinden.
Vallahi yakışır sana.
Bilmiyorum. Rus.
Başarılar diliyorum çocuklar.
Ne Rus?
Evet.
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, tanıyalım seni.
Ben Elif Düzgüder, 7. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim kitap türleri çoğunlukla hikaye, bilim kurgu tarzı.
Dersler aran nasıl?
Çok iyi.
En çok sevdiğin ders?
Sayısal.
Vallahi.
Evet.
Senden en iyi ne olur?
Yazılım mühendisi olmak istiyorum.
Vallahi.
Evet.
Başarılar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Konuşacak mısın? Hemen hızlı gel karşıma. Evet, merhaba, tanıyalım seni de. Bir daha söyle.
Adım Almira Ada Yüksel. 12 yaşındayım.
Evet Almila. Evet. Ne olmak istiyorsun?
Kazımpaşa'da okuyorum. Veteriner ya da polis olmak istiyorum. Ya da Yunus.
Dersler nasıl?
Güzel. Sadece matematik ve fenle aram kötü.
Düzelir onlar da bir şekilde ya, değil mi?
İnşallah.
Mecbursun düzeltmeye.
İnşallah.
Başarılar diliyorum sana da.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Egenet TV.
Merhaba ben.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor dersler?
Güzel gidiyor.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Adın ne?
Yağmur.
Yağmur, en çok sevdiğin ders.
Sayısal.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Birinci akademisyen doktor olmak istiyorum.
Wow, başarılar diliyorum sana da.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol. Evet Fıstık, ne haber? Ha, konuştuk mu seninle?
Biz
İyi bakalım. Yakışıklı merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor? İzmir Kitap Fuarı'na geldin.
Çok güzel, çok mutluyum. Her şey.
Ne tür kitaplar okuyorsun?
Genel manga tarzı okuyorum.
Valla.
Evet.
Sen bir yazar olsaydın nasıl bir kitap yazardın?
Aksiyonlu yazardım. Böyle açıklı bir kitap yazardım böyle.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Büyüyünce estetik cerrah olmak istiyorum.
Wow. Olur mu senden güzel cerrah?
Olur.
Yakışıklı, başarılı, işte gelecek vadeden bir delikanlı.
Evet.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Tanıyalım seni.
Ben Bade, 13 yaşındayım.
Evet.
8. sınıf öğrencisi.
Ne olmak istiyorsun?
Doktor olmak istiyorum.
Ne doktoru?
Onkoloji okumak istiyorum.
Wow, süper. Dersler aran nasıl?
Güzel.
En çok sevdiğin ders?
Fen ve matematik.
En başarılı olduğun ders?
Fen.
Başarılar diliyorum sana da. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor.
Okul hayatın?
İyi.
Ne tür kitaplar okuyorsun?
Manga ve manga gibi çizgi roman.
Aldın mı kitabı?
Evet, aldım.
Eyvallah. Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Mühendis, yazılım mühendis.
Yazılım mühendisi.
Evet.
Yakışır sana. Sen teknolojiye çok böyle yatkın gibi duruyorsun. Eyvallah. Sağ ol. Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor hayat?
Normal gidiyor. Ben Maya, 13 yaşındayım.
13 yaşında mısın?
13 yaşındayım ama boyum tenis oynadığım için biraz uzun.
Çok baş. Evet.
Kitap okumayı çok seviyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorum? Pilot veya beyin cerrahı olmak istiyorum büyüyünce.
Eyvallah. Ama sporda yakışır sana.
Sporla yani birlikte götürmeye çalışıyorum.
Basket, voleybol ikisi de uyar sana.
Evet, tenisçi. Tamamdır. Bu kadar galiba.
Başarılar diliyorum sana da.
Çok teşekkür ederim.
Gelin çocuklar. Evet, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ses gelmedi.
İyiyim, sağ olun.
Şimdi geldi. Nasıl gidiyor okul hayatın?
Zor ama yapılıyor.
Valla.
Hı hı.
Dersler çok mu zor ya? Ağır mı?
Ya ağır ama düzenli çalışıldığında yapılabilir bence.
Değil mi?
Hı hı.
Sen düzenli bir öğrenci misin?
Evet, öyleyim. Günlü gününe çalışmaya özen gösteriyorum.
Harikasın. Bir gün bugünün dersini yarına bırakmadığın zaman Bir de dersi okulda dinledin mi başarılı olunuyor galiba, değil mi?
Evet, dersi dersi dinlemek çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah. Sen ne olmak istiyorsun?
Ben savcı olmak istiyorum.
Aa, süper. En iyi, en çok sevdiğin ders.
Matematik. En sevdiğim ders matematik. En zorlandığım ders de matematik ama.
O yüzden onu halt edeceğini söylüyorsun.
Evet, öyle yapacağım.
Öyle anlıyorum ben.
Hı hı.
Başarılar diliyorum sana da.
Teşekkürler, sağ olun.
Nereden seyredeceksin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Kulaklık 10 numara. Ne tür müzikler dinliyorsun?
Teşekkürler. Yani ben müzik değil de müzik kutusundan daha çok çizgi film dinliyorum.
Abi kulaklık var kulağında, müzik dinliyorsun demek ki diye ben sordum sana. Pardon yani.
Müzik de dinliyorum yani.
Eyvallah.
Evet.
Nasıl gidiyor okul?
İyi.
Ne olmak istiyorsun?
Kaptan.
Kaptan. Vay, senden iyi kaptan olur mu?
Yani olur.
En çok sevdiğin ders?
Matematik ve beden.
Vallahi.
Kanala abone olsunlar abi.
Başarılar diliyorum sana da.
Teşekkürler.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Paylaşılamayan bir hocamız var burada, değil mi? Önce hocamıza bir alkış rica ediyorum. Eyvallah. Evet hocam, sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Berkan Akkaya, tarih öğretmeniyim, Ege Tarih Bölümü mezunuyum. 7 yıldan beri öğretmenlik yapıyorum.
Anlaşılıyor ki öğrenciler sizi çok seviyor.
Ben de onları çok seviyorum.
Siz de öğrencileri çok seviyorsunuz.
Evet, sağ olsunlar. Onlar sayesinde gerçekten ya bütün şeyim onlar.
Motive olmanıza destek oluyorlar değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Çünkü başka türlü yapılabilecek bir meslek grubunda değiliz.
Evet.
Çok seviyoruz. Sevmek zorundayız zaten.
Aynen öyle.
Evet.
Hem öğrencileri hem dersi hem eğitimi değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Evet.
Geleceğe hazırlıyorsunuz çocuklarımızı.
Kesinlikle. Daha iyi bir gelecek hem onlar için hem kendimiz için hem ülke ve vatandaşlarımız için.
Hı hı. Aynen hocam.
Evet.
Sizin eğitim döneminiz nasıl geçti hocam?
Benim eğitim dönemim yani şu ankilerden çok farklı değil. Ben de 97 doğumluyum. <laughs> Mezun olur olmaz başladım öğretmenliğe.
Eyvallah. Çok şanslısınız.
Ben de çok çok güzel öğretmenlere denk gelmiştim sağ olsunlar. Onları taklit edebiliyorum, ediyorum, etmeye çalışıyorum diyelim en azından.
Eyvallah.
Onlar kadar belki daha disiplinli duramıyorum. Belki yaşım gereği ama onlar gibi olunca çok daha faydalı olduğumuzu düşünüyorum.
Eyvallah. Ama onların ruhuna iniyorsunuz yani.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
O çok önemli değil mi hocam? Hocam eğitim döneminizle ilgili bir anınızı paylaşır mısınız hem öğrenciler hem benim kanalım için?
Buyurun. Valla rahmetli olan bir ilkokul öğretmenim vardı. Toprağı bol olsun buradan. Osman hocamız vardı, Osman Türe. Karşıyaka'da Bostanlı'da Emlak Bankası İlkokulu'ndaydım.
Hı hı.
Matematik dersinde ikinci sınıf olmamız lazım. Çok güzel bir anıdır ve ondan sonra gerçekten çok dikkat ettim bu hususa. Problemlerde Ali ile başlayan bir problem sorumuz vardı. A harfini küçük yazmıştım.
Osman Hocam gerçekten çok kızmıştı. Matematik dersindeyiz diye Türkçeyi mi unuttun diye. O süre zarfından itibaren şu anda WhatsApp konuşmalarım bile noktasına virgülüne kadar dikkat ediyorum.
Süpersiniz.
Toprağı bol olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Bir de günümüz öğretmenlik sürecinde öğrencilerle yaşadığınız güzel bir anı varsa paylaşır mısınız?
Biz çok teşekkür ederiz. Güzel bir anım. Valla o kadar fazla ki yani benim cüzdanımda bile vesikalık fotoğrafları var çocukların.
Çok
O kadar çok seviyorum hepsini.
süpersin ya.
Herhalde nişanımda öğrencilerimin nişanımı basması diyebilirim.
Aa, müthiş.
Ve 25-30 kadar öğrencim gelmişti. Hatta Elif'le size neredeler? Elif'le Eylül'le gelmişti. Buradalar mı Elif'le Eylül?
Nerede Elif, Eylül? Neredesiniz?
Anam kaçaklara bak.
Evden kaçtı. Okuldan kaçtı.
Kaçaklar, evet. Elif ve Eylül bile gelmişlerdi. Çok teşekkür ederim hepsine.
Eyvallah.
Çok sağ olsunlar. Ya o an benim için gerçekten gözlerimi dolduran bir andı.
Eyvallah.
Dedim kıymetini anladım o zaman yaptığım mesleğin öğretmen.
Evet. Evet, buyurun.
Torbalı Radikal Eğitim Kurumları herkese iyi günler diler, iyi seyirler diler.
İyi seyirler.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Şemsiye de güzel açılmış, yağmurdan ıslanmayalım diye. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ ol. Nasıl gidiyor kitap alışverişleri?
Güzel gidiyor.
Ne tür kitaplar okumayı seviyorsun?
Ya çok karışık aslında. Her tür okuyorum genelde.
Hadi ya.
Evet.
Peki sen bir yazar olsaydın nasıl bir kitap yazardın?
Onu da bilemedim şu an.
Hadi ya.
Evet.
Okul var değil mi?
Evet.
Ne okuyorsun? Nerede?
Fizyoterapi okuyorum Katip Çelebi'de.
Oo, Katip Çelebi.
<chuckles>
10 numara. Ne zaman mezun olacaksın?
Bu sene.
Son sene.
Evet.
Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ne olacaksın? Hedefin ne?
Fizyoterapist. <chuckles> Evet.
Fizyoterapist olacaksın değil mi? Olur mu senden fizyoterapist?
Olur bence.
Staj yaptın mı?
Evet.
Nerede?
Türkan Üzeyhan'da yaptım Bornova'da.
Aa. Hadi bakalım, sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal, görüşürüz.
Görüşürüz.
Nereden? Nasıl gidiyor?
İyi. <chuckles> Evet.
İSKAP Kitap Fuarı'ndayız. Kitap aldınız mı?
Yani bakınıyoruz şu an. Güzel kitaplar var ama daha yani psikoloji okuyorum daha çok ben.
Ne tür kitaplar okuyorsun?
Ya da korku olabilir. Onun gibi.
Otur. Peki sen bir yazar olsaydın nasıl bir kitap yazardın?
Ya büyük ihtimalle psikolojiyle ilgili bir kitap yazardım.
Vay, senden çıkar malzeme. İyi bir gözlemci misin?
Yani sayılır.
Yani.
Tabii bunu çevreye sormak lazım. Ben bilemem.
Ama bilir insan kendini ya.
Kendimi biliyorum tabii ki ama herkese göre değişir benim nasıl biri olduğum.
Ha, ama paylaşırsan sen o izlenimlerini, gözlemlerini, işte onun içine de biraz mizah katarak falan. Ha, o zaman der ki bak bu kız çok iyi gözlemci. Bak gözlemlerinden neler çıkarmış bize. Stand-up yapıyor falan derler yani.
Yani olabilir, belki ileride düşünürüm.
Değil mi? İnşallah. Evet, senden en iyi ne olur?
Benden en iyi grafiker olur sanırım ya.
Valla.
Evet, onu
Onu okuyoruz zaten.
Bak hayal gücü de kuvvetli.
okuyoruz.
Grafiker biraz öyle. Evet, sendeyim. Nasıl gidiyor hayat?
İyidir.
Dersler? En çok sevdiğin ders?
İyi yani.
Felsefe.
Felsefeyi çok seviyorsun.
Evet.
Sen bir yazar olsaydın nasıl bir kitap yazardın?
Korku kitabı muhtemelen.
Vay.
Stephen King okumayı çok seviyorum zaten.
Vay.
Denemelerim var.
Öyle mi?
Yazdığım şiirlerim var. Evet.
Harikasın. Bir dörtlük alabilir miyiz varsa aklında? Yok mu?
Yok. Defterim yanımda değil.
Aa, olsun, canın sağ olsun. Başarılar diliyorum size de.
Size de.
Eyvallah.